Arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Kubernetes cluster'ımızda PostgreSQL ve Spring Boot uygulamamızı haberleştirmeye çalışacağız. Spring Boot uygulamamızın imajını oluştururken GitHub Action'dan yararlanacağız. Yani C I C D Pipeline ile Container Register'ımıza, biz bugün Docker Hub kullanacağız. Buraya imajımızı pushlamaya çalışacağız. Kubernetes cluster'ımızda da bu oluşturduğumuz imajı kullanacağız. İsterseniz Spring Initializer'dan projemizi oluşturmakla başlayalım. Bu dependency'ler benim için yeterli olacaktır. Tamamdır. Hemen zip'ten çıkartıyorum. Bununla işim bitti. Daha sonra I D E'mde projemi açıyorum. İndekslemesini ve dependency'leri indirmeye başladı. İsterseniz hemen bir model oluşturalım. Entity olacak. Buraları biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar. Defalarca yaptık. Bir tane field versem yeterli olacaktır.
Bir account ekleme servisi yazacağım. Bir de hepsini geri döndüren. Find all'ı kullanacağım. Bu ikisi yeterli olacaktır arkadaşlar. Zaten amacımız haberleştirmek. Bir ekleriz, bir de hepsini geri çağırırız. Dediğim gibi buralara hızlı geçiyorum. Asıl konumuza odaklanabilmek için.
Burada path vermeyeceğim arkadaşlar. Direkt böyle versem yeterli olacak. Tek get kullanacağım için. Ee, görmüş olduğunuz gibi e, A P I'mi de yazdım. Şimdi isterseniz e, Kubernetes tarafına bir geçelim. Minikübümüz ne durumda? Tamam. Minikübümüz kurulurken ben de burada size e, daha önceden yazmış olduğum YAML'ları göstereyim. Burada e, Kubernetes ortamında Postgre'yi ayağa kaldırırken işte kendi bir deployment nesnesi olacak. Bunun içerisinde imajını verdim. E, environment olarak config map'ini verdim. Burada e, özellikle config map kullandım. Secret kullanmadım. Yani böyle bir şekilde de kullanımın olduğunu bilin. E, burada secret kullanmamız lazımdı ama özellikle config map işledim ki bu, bu şekilde de kullanımını görün. Yani sizin için şifre düzeyinde olmayan bilgileri de burada kullanabilirsiniz, yazabilirsiniz. Config map'i fazla kullanmıyorlar. Ben bu kullanımı da görün diye özellikle buraya verdim. Normalde buraya secret verecektim ama bu kullanımı da görün istedim. Persistent volume ile persistent volume claim'i verdim. Aslında bunların e, neden kullanıldığını, ayrıldığıyla alakalı da bir video çekeceğim. O yüzden şimdilik burada sadece göstermek istedim. Hani bizim projemizde kullanmanın pek manası yok. Zaten e, path olarak host path veriyorum. Yani mantıksız. Bu zaten host path'i de sadece çalışıp çalışmadığını kontrol etmemiz için destekliyor arkadaşlar. Onu bilin yeterli. Hani bu şekilde vermemdeki sebep bunu işleyeceğiz. Bir göz aşinalığınız olsun. Config map'i de kullanma amacım zaten söyledim. Burada şifre ve password'ü verdim. E, database olarak da bunu kullanacağımı belirttim. E, volume olarak bunları tanımladım. Servis olarak da kendi iç portuyla node portu kendim burada bir e, bununla aynı olacak şekilde bir port belirledim. Dışarıya bu şekilde açacağız. Onun haricinde e, yazacağımız Java kısmındaki app'i de dediğim gibi GitHub Action'la e, Docker Hub'a pushlayacağız. Oradan çekerken de burada kullanacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi seksen seksen portunu dışarıya açtığım bir node port aracılığıyla bir servisim olacak.
Bir de normal standart, fazla bir özellik koymadım. Ee, Docker Hub'daki imaj ismiyle bu imajı başlatacağım bir deployment nesnesi yazdım. Bunlar bu şekilde. Tamam, Minikube'umuz ayağa kalkmış. Gördüğünüz gibi boş. Default'ta bir şey ayakta kalkmış, kalkmamış. Hatta bunu şöyle yapalım. Hani ben normalde şu şekilde kullanıyorum ama e, burayı böyle iki şeyde videoda net çıkması açısından ben ayrı ayrı kullanayım ki net bir şekilde gözüksün arkadaşlar. Postgres'i ayağa kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi pending'de container'ı create ediyor. Gördüğünüz gibi Postgres servisi de gelmiş benim orada yazdığım. Şimdi biz zaten bu elli dört otuz iki portuna dışarıya bir tünel oluşturacağız. Ha, bu zaten burada da gördüğünüz gibi şu an e, ayağa kalkmış durumda. Çok güzel. Artık bu portumuzda ben zaten web'e yönlendiriyor. Bizim için bu porttan dışarıya bir tünel açtı. Şimdi buradan bir bakalım buna erişebiliyor muyuz? Bunu deneyeceğim. Ee, D B'miz Postgres D B'ydi. Portumuz artık bizim için tanımlamış olduğu otuz sekiz iki yüz yetmiş üç. Username ve password'ümü config map'te belirlemiştim. Test connection atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi benim için bağlandı arkadaşlar.
Artık Kubernetes cluster'ımızın içindeki PostgreSQL'ye bağlanmış olduk. Tabii şu an içinde table olarak bir bağlantımız yok. Tamam, güzel. İlk aşamamızı tamamladık. Şimdi sırada e, Spring Boot projemizi buraya bağlamaya geldi. Gelin Application Property kısmına bu değerlerimizi girelim. otuz sekiz bin iki yüz yetmiş üçtü. otuz sekiz bin iki yüz yetmiş üç. Port değerlerini verdim. seksen seksen ayağa kalkacağını belirttim. Create drop olarak bunu verdim. Artık burada e, lokalden bakalım erişebilecek miyiz? Bir projemi başlatmak istiyorum. Bakalım Hibernate benim için. Gördüğünüz gibi tabloyu create ettim diyor. Burayı bir refreshleyeceğim. Gördüğünüz gibi account tablom geldi. Kolonlarına bakıyorum. Name ve surname. Yani kendi lokalimden e, dışarıya açmış olduğum Kubernetes ortamında ayağa kaldırdığım Postgres D B'ye bağlanmış oldum arkadaşlar. Tamam, buraya kadar güzel. Ama benim bunu e, bu uygulamayı da Dockerize edip Kubernetes ortamına e, deploy etmem lazım. Burada haberleşirken de artık localhostlar birbirinin için tanımsız olacağından benim buraya e, ayağa kaldırmış olduğum database'in service name'inin ismini vermem lazım arkadaşlar. Yani şunu vermem lazım artık. Şunu e, GitHub'a pushlarken elinizin altında dursun diye şöyle yapayım. Artık bu benim PostgreSQL default dediği benim orada namespace'im. Bu zaten servis demek. Şurası standart arkadaşlar. Bu sizin için e, namespace ifade ediyor. Bu da benim için service name'ini ifade ediyor. Yani şu kısacası. Şurada bir daha bir görmüş olduğunuz gibi bu servis ismi. Benim burada vermiş olduğum isim Postgres. Burada da o Postgres'i çağırdım. Bu servis nerede ayakta? Default namespace'te ayakta. Onu da şuradan gösterelim.
Görmüş olduğunuz gibi benim için bu. Hatta get şöyle dersem. Gördüğünüz gibi Postgres default namespace'de ayakta. Onu belirttim. Şurası zaten standart. İçeride de ayakta kaldırdığım port benim için elli dört otuz iki portu. Onu da şuradan gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi portum elli dört otuz iki. Şunu vermeseniz de olur. Ama ben hani göz aşinalığınız olsun diye verdim. Zaten biz Minikube'ü dışarıya açarken kendi boş bulduğu bir portu atıyor arkadaşlar. otuz binin üstündeki. Şimdi e, bu şekilde bunu ayağa kaldıracağız. İmaj haline getireceğiz. Docker Hub'a pushlayacağız. Oradan da cluster'ımız içinde deploy etmeye çalışacağız arkadaşlar. Buradaki e, application property'deki işimiz tamam. Buraya bir Dockerize etmesi için Docker file ekleyeceğim. Docker file bütün projelerde kullandığımız standart Docker file. Daha sonra bu isimlendirmeye uymanız lazım GitHub Action için. Bir <clears throat> job oluşturdum arkadaşlar buraya. Steps'lerden oluşuyor. Ee, users'ları var. Name'leri var. İşte checkout'u var. Daha sonra J D K on yedi indiriyorum. Maven repository'de e, işte bir cache'leme yapıyorum. Daha sonra normal Maven clean install yapıyorum. E, Docker Hub'a login oluyorum. Burada Docker Hub username ve access token'ı e, GitHub tarafında işliyorsunuz. Zaten kan kanalda videosu mevcut. Daha sonra da buraya pushluyoruz arkadaşlar. Buradaki işlemim de tamam. İsterseniz artık şuradan ben bunun için bir tane boş repo oluşturdum. Şunu kopyalasam benim için yeterli. Hemen bir Git'e bunu pushlayalım arkadaşlar.
Ben bunu pushladığım anda GitHub Action'ın harekete geçmesini bekliyorum. Tamam, güzel. Şurayı bir yenileyeceğim. Çok güzel. Action'a geliyorum. Gördüğünüz gibi benim için başlattı arkadaşlar. Birer birer işliyor. O sırada da Docker Hub'a bakayım. En son video için yapmış olduğum user ve user detail var. En üst sırada gördüğünüz gibi. Kanalda bunun detaylı videosunu çekmiştim. İsterseniz oradan e, baştan bir izleyebilirsiniz pekişmesi için. Bunun birebir aynısını Jenkins'te de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamamladı. Docker Hub'ıma geliyorum. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi benim için imajımı belirtmiş olduğum container registry'sine pushladı. Tamam, geri dönelim Kubernetes'imize. Burada dediğim gibi standart bir deployment nesnesi oluşturdum. İmajımı verdim. Serviste de dışarıya atacağım arkadaşlar. Bu kadar. İsterseniz bunları bir ayağa kaldırayım. Buradan da bir bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi container create aşamasında. Ben bir tane daha gördüğünüz gibi app serviste geldi. Container'ımızın create edilmesini bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi running'e geçti. Tamam.
Bir tünelde e, Spring Boot uygulamam için açacağım. Onun için de bana bir port verecek. Tamam arkadaşlar. Hemen Postman'imi açıyorum. Şuradan bir tane rastgele alayım. Artık benim için burayı açtı. Artık tamamıyla Kubernetes'in içindeyim. Neydi benim e, A P I U R L'im? Account add account'tu. Kolay olsun diye iki tane field vermiştim. Send diyorum. Red'de bir hata gördü. Arkadaşlar, ona bir şuradan sadece bakacağım. Kusura bakmayın, şurayı get'te unuttuğum için oldu. Gördüğünüz gibi benim için ilk aşamayı gerçekleştirdik. Burada da get için zaten sadece bunu belirlemiştik. Get attığımda da görmüş olduğunuz gibi getirdi. Bu tarafa bakalım. Ne alemdeyiz. Burayı bir yenilemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Doğan ve Güneş'i buraya kaydetti arkadaşlar. Yani tamamıyla artık şu büyük resmi açmak istiyorum. Cluster'ımızın içerisinde uygulamamızı PostgreSQL ile haberleştiriyoruz. Artık tüm anlamıyla Kubernetes cluster'ının içindeyiz. Bir de isterseniz ufak bir Şunu kopyalasam yeterli olacaktı herhalde. Neyse, şuradan bakarız. Postgres'in bir içine girmek istiyorum. User'ımız Postgres. Database'imiz de PostgresDB'ydi. Tamam, PostgresDB'nin içindeyim. Şöyle bir yaptığımda görmüş olduğunuz gibi PostgresDB'yi gösteriyor. Bu şekilde de gördüğünüz gibi benim kurmuş olduğum T alt çizgi account table'ı da type ile beraber owner'ı, type'ı, name'i ve şemasıyla beraber, yani şurası gelmiş oldu arkadaşlar. PostgresDB, public, T account, bu da şeması. Buradan da e, konteynerin içine girip, podun içine girip görmüş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.